Revealing area. Spike planted.
Bomb buddy out.
Reloading.
Satchel out.
Shock dart.
Satchel out.
Aa evet. 43 dakikada
Get out of here.
One enemy remaining.
Three for me. I think that's it. Brimstone Zinho.
Temiz.
Sure I can't listen to music? You're really bringing me down here, man.
Güzel ya. Aa, bu arada <laughs> videoya giriş yapmayı unuttum. Doğru doğru. Videoya giriş yapmayı unuttum. Merhabalar arkadaşlar. Yanlış kaldım. Canım yok ya. Körüz. <laughs> Körüz. <laughs> Körüz. Bıçak attı baba. Ama bıçak attım. <laughs>
Last round in the half.
Stay in range of my stim beacon, and we'll mow them down.
O çok eğlenceliydi. Sen. Ya 138 vurdum Sky'a. Alırsın. Al. Gibi.
One enemy remaining.
Pardonsa arkadaşlar, bir tık iyi şerif oynarım.
Flawless.
Keşke 4 olsaydı be. Beni öldürmeye çalışıyor.
Match point.
Ayıp ya. Bak geliyorlar geliyorlar videodayken abi reklam yapıyorlar ya. Ayıp ayıp reklam.
Spike planted.
Oo. Yani videodayız, reklam yapıyor. Bu arada Nesquik Nesquik.
Efendim.
Ne haber?
İyiyim.
Ult's ready.
Joke's over!
Beni kaldırsana ya. Arkandayım. Seç sağındayım, beni kaldırsana. Seç sağındayım, beni kaldırsana.
One enemy remaining.
<laughs> Aa, beni kör ettin. Bekleyin, ulti açayım.
30 seconds left.
Adam nerede? Ah, geliyorum.
Here comes the party! Satchel out. Okay, take a break, guys.
Back where I belong.
Nesquik yargı
Right there.
Biri Ares'in var, Nesquik.
One enemy remaining. 30 seconds left.
Oo, Nesquik yargıda attı. Can bas kendine.
Blinding!
Oho, işte küçük Nesquik'in. Nesquik olmak bunu gerektirir ha.
Flash out! Concussing!
Last player standing.
Aldın aldın sen de Nesquik. Of of of, Nesquik taşıyor. Ne oldu? Bana mı dedin?
Evet, rankın ne?
<laughs> Rankın ne diye sordu. Boş ver.
Radyanit.
Rankın ne? Boş ver. Şimdi vuruşlara geçebiliriz. <laughs> Ya da ilk round Şerif gelecek. İzle. Şerif. Abi oha, Şerif geldi lan. Oo.
Bir dahaki soru Vandal.
Temiz. Şimdi Şerif geldi. Normalde iyi oynarım var ya. O kadar kötü oynayacağım ki şimdi.
Reloading.
O kadar kötü oynarım ki kör olacak. Böyle hepsine HS atsam.
Şimdi vuruşlara geçebiliriz. <laughs> Oo. Körüz.
Satchel out. Watch this. Enemy spotted.
Aa, çıkamadı adam. <laughs>
Satchel out.
O adamlar şeye girmiş, bekle.
Bomb buddy out.
Spike planted. One enemy remaining.
My ult's ready.
Adam ölmüş, ben hala bomba atıyorum. Şuna bak ya.
Reloading.
Reloading.
Temiz. <laughs>
Last round before the switch.
Oha. Vandal. Oh, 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 oh. Çöp vandalı var. Bu ne? Benim vandalım daha güzel Jet. Benimki daha güzel. Da. Oh! Oo.
Zaten Vandal falan veriyor.
Oo. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu ölüşümü koy.
Switching sides.
<laughs> Ölüşümü koy. Oo. Ölüşümü koy. Lan bana renksiz kaldı. Aa, benim şortumu verin. Lol.
Eliminate.
Adamın vurdu. Oo.
Here.
Aa ya ya hayır.
Me. Where you?